Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan Multiplayer Offroad'la karşınızda beyler, nasılsınız? Umarım keyifler her zamankinin bin kat çıtırında yayındadır. Dostlarım yeni kamera açımıza alışmaya çalışıyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gitmediyse eski haline dönmesini, dönmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Neyse olayımıza girişelim. Bugün Mirza ile beraber çok uzun süredir yapmadığımız bir seriye başladık. Multiplayer Offroad yapacağız. Bakalım neler olacak. Mirza ile bu arada çok video çekiyoruz. Biliyorum çünkü gece ayakta kalan tek adam Mirza. Ben biliyorsun gece video çekiyorum. Mirza da geceleri takılıyor. O yüzden Mirza'yı iyi bulduğumuz iyi oldu. Oldu. İyi oldu, iyi oldu. Mirzacığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Mirza bir şey diyeceğim. Arabanın dışı rengi kırmızı, içi niye kırmızı?
Evet. Ya gittim döşemeciye, hoşuma gitti, bunu yaptırdım.
Ha, iyisin iyisin. Bir, bir de şey yapsana, şu e, camı kaldırsana bakayım, bende de gözüküyor mu senin? İçten sağ taraftaki camı kapatırsana. Bakayım hareket. Oo abim.
Kaldırdım.
Bir mod gelmiş. İndir bakayım. İndir. Bak görüyor musun?
İndirdim.
Cam açma kapı. Arkadakini de indir.
Arkadakini de mi indireyim?
Aha.
Bir saniye. Şuradan hop indirdim.
Abim bu nasıl bir şey? Hemen size de göstereyim. Dostlar bu mod çok iyi. Aşırı iyi yani, öyle böyle değil. Her tarafı çalışıyor zaten. İçine hatta dur, içine benim orada içeride göstereyim şöyle. Bin kardeş şöyle içine. Ha. Kapat kapıyı. Bakın dostlar. Kap Aha. Şeye takıldılar. <laughs> Ha. Şöyle yaklaşayım. Bak şurada cam açma kapatma düğmeleri olsun. Efendime söyleyeyim. Ee, el freni olsun. Ondan sonra bak sunroof'u buradan bir açıyorsun. Sonra şuna basıyorsun. Cam tavan da açacak. Baya güzel. Şöyle tabi bunları göstermeye gerek bile yok artık. Bu da baya kaliteli mod gelmiş. Ben dedim ki o zaman bunu hemen videosunu çekmeliyim. Mirza'yı da çağırdım. Mirza ile beraber yapıştıralım dedik. Mirzacığım buyur kardeşim, yavaştan gidelim. Aa şey de mesela bak şurada eğer yolda kalsak da şu bastığımızda bildiğiniz şeyi kapatıp açıyor. <laughs> Neydi? Traction kontrolü kapatıp açıyor. Buyur kardeşim sağ taraftan sağ, yavaştan yavaştan çıkalım yukarı doğru. Bakalım ne olacak. <laughs> Efsane arabayla yollar.
Sağ taraf.
Aa dur, lastiği de göstereceğim aga. Lastik çok güzel ya. Da benim ön lastiğim biraz silik yani, ufaktan bitmiş. <laughs> Soldan dur, sağ sol yap. Orada yol var, göreceksin zaten yavaştan. Şöyle geleyim ben de arkandan arkandan. Bu arada ben tepeme de ışık koydum şöyle yolu iyice göstererek diye. Şöyle üstte Mirza bulamadığı için koyamadı. <laughs> Ben de söylemedim, bilemezsin. Boş ver, her şeyi söylersek ooo. Sonra her şeyi öğrenin. Ne yapıyorsun lan Mirza? Solda yol gidiyor. Nereye gidiyorsun? Ha, geniş alacaksın.
Solda mı?
İyisin iyisin. Bak Mirza. Aa Mirza. Biz bir tane şey yapak lan burada, klip oluşturayım dur lan. Şöyle sola doğru dönerken falan. Bak burayı unutma, tamam mı? Bir reels videosu oluştururuz burada. Güzel olur.
Heh.
Vallahi efsane olur ha. Çok güzel bir reels videosu yakalandı. Hadi bakayım. Yenir yenir. <laughs> Şöyle yavaşla çık. Allah az kaldı Mirza. Nur topu gibi bir Mirza'mız olacaktı. Arkadan bir koyacaktı Mirza. Bak şunu açınca yollarım çok ne güzel parlıyor ya. Bu arada Mirza'da e, benzinlisi var. RAV dördün bende dizeli var. Araba içi falan çok detaylı lan, bu kadar iyi. Ahmet! <laughs> <laughs> Ahmet.
<chuckles>
Ulan Ahmet. Sol sağ yapacağım.
Nereden?
Sol sağ bak, sol yerden hemen sağda bir yol iniyor. Yavaş git lan, yavaş git. Offroad'a giriyoruz aga. Multiplayer bak bu dakikadan sonra yani dikkat et Mirza, her an ölebilirsin o derece. Lan bu arabayı turbo eklemişler. Ben turboyu çıkartmıştım. Bir dakika chat, geliyorum hemen. Ben turboyu çıkartmışım, turbo gelmiş. Yok dostlar tamam çıkarttım gibi. O ekran var ama araçta ufak bir turbo var. Bir de çok güçlü bir turbo var. Onu takmıyorum ben bilerek ki biraz zorlansın abi. Yoksa çok hızlı gidiyor. dört çeker, çok şeker. Yollar bizden önce gider. Mirza önde, Fero arkadan gider. Öyle bir şey. Çamura bandık. <laughs> Oh şu çamura bak. Şu çamurun güzelliğine bak şu çamurun. Yavaş Allah kayma Fero. <laughs> Buradan bir kaysak geçmiş olsun olur. Biraz içten biraz dıştan ama bu şu an dıştan daha güzel gibi ha. Ne dedi chat bu duruma? Değil mi? Yalansa doğru da chat çok güzel değil mi abi? Bu oyun Allah dön lan dön. Dünyanın en güzel oyunu ya. En güzel araba oyunu net. Net kardeş. Bundan iyisi yok. Eyvah kaydık. Devam ki. Bak şöyle çapraz gideyim. Ha. Üf, hem de bu açıdan çok... Aga bir kamera açısı yakaladım Mirza var ya şu anda. Videoyu izlerken görürsün. Çok iyi lan. Çok iyi, aşırı iyi. Hadi bakayım. Mirza. Devam ki.
Abi yol var mı?
İyisin, iyisin. Allah kaydım.
Allah çukur var burada.
Eyvah çukur değil, su var da. Sakın durma. Bir durursan kalkamazsın. Vur. Bas gaza, yapıştır. Durma, durma.
Gitmiyor ki.
Ben dedim sana. Aa Mirza kaldı. Mirza kaldı, vallahi kaldı.
Çekeceğim.
Hadi lan. Kendini öne doğru çek. Ben şöyle biraz daha geriden geleyim o zaman. <laughs> Daha suya girmeden duman atmaya başladı benimki. Bir de suya girse neler olacak? Yardırarak geleceğim, yardırarak. Bir de derler arabanın altını gölden niye yıkarsın? Nerede yıkayacağız kardeş? Araba yüksek tamam mı? Gölde ancak yıkanıyor. O değil, şu arka plandaki ışık gerçekten çok hoşuma gitti benim. Yani zaten yayınlarda iki gündür görüyorsunuz. Abi baksana şu kırmızı yapayım hatta böyle yeşil yapabiliyorum, mavi yapabiliyorum. En güzel kırmızı hoşuma. Aslında mor bak. Şu çok hoşuma gitti de. Burada ben şu an belli olmuyorum diye. Neyse şimdi kırmızıda kalsın şöyle. Ha. Yandan yandan. Çıktı mı Mirza, yapıştırayım mı?
Gel gel de motor her türlü bozuluyor bilgin olsun Ferhat abi.
Ya sen bozarsın Mirza ya. Biz acemi miyiz ya? Bak şimdi. İzle. İzle.
İzliyorum. Evet gördüm.
Şey ya. Dur içeriden yapacağım.
Ee, araba bozuk.
Araba bozuk ya. Arabayı E S C'yi kapatmayı unutmuşum. Eyvah. Lan buradan bu gitmiyor ki. <laughs> Bir de büyük lastik taktım ben sırf bu gitsin diye. Vay arkadaş, kaldığımız yere bak. Direksiyon var ya bir döndü. Allah'tan tutmuyormuşum direksiyonu. Var ya elimi kopardı. Abo o neydi öyle lan? <laughs> Hadi bakayım aslan. Gidersin. Gidersin.
İlerisi çok derin. Gitmez.
Gider gider.
Motor bozuldu diye gitmez.
Gider gider.
Destek veriyor chat.
<laughs> Destekleyin beni. Destekleyin beni. Bak gider dedim ben sana. Ne ki? Sana bakayım. Yavaş yavaş. Abi kaçta gidiyorsun? Yavaş da gidiyorsun. <laughs> Yalnız bu arabalar harbiden burada bayağı zorlanacak. Allah'tan dört çarpı dört yapmışız. Normalde bu arka itiş mi? dört ön çeker mi neydi? Biz onu bir de <laughs> dört çarpı dörde çevirdik. Yoksa hiç gidemezmişiz, onu sana söyleyeyim. Harbi kalır takılırmış yani.
Sağda da yol var.
Yardır Mirza. Sana güveniyorum. Gidersin. Yaparsın. Arkadan vursam mı ya bir iki kere? Bir şey olacak mı diye. Oluyormuş. <laughs> Oh. Benim önümde demir var. Sıkıntı yok. Olabilir olur. Oh. Fena fena. <laughs> Hmm. İçten dıştan, içten dıştan, bir içten bir içten. Güzel sarıyor ya. Abi dünyanın en güzel oyunu ya. Net. Kim ne derse desin dünyanın en güzel. Oh oh aman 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 aman. Lan bu yolu unutmuşum la.
Aman aman gerçek. Aman aman gerçekten.
Allah. Bakalım Mirza tekte çıkabilecek mi? Oraya tekte çıkan araba sayısı çok az Mirza. Haberin olsun.
Ama araba değil önemli olan şoför burada ya.
Hadi bakayım. Abisinden iyi şoförlük dersleri almış. <laughs> Ne oldu lan?
Aha.
Şoför.
Tutunmadı. Tutunmadı.
Aynen aynen tutulmadı.
Ayarlayacağım şimdi.
Aynen aynen. Hadi bakayım.
Hop.
Hadi dönersin. Hadi. Ama fazla geri kaydırma. Vallahi bak aşağıda sarı civcivim var. Ona çarparsan banlarım seni. <laughs> Canlı yayına gelenler bilir. Ne oldu Mirza? Şoförlükte.
İki teker boşta da o yüzden dolayı.
Aa, tabii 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 tabii. Bir ufak bir destek gördüğün gibi ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var bak.
Siz yanlış bildiniz.
Bak şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Önce çaprazı veriyorsun Mirza, tamam mı? Buradan pek zorlamadan sonra.
Hiç zorlamadan hatta.
Şey oldu ya, oyun kastı.
Aynen aynen.
Oyun kastı ya. İzlersin ya. Allah Allah videoda. Bak. Bak şimdi nasıl geliyorum izle. Oh.
Takılıyor araba lastikte.
Araba ne gitmiyor lan?
Dört, dört çeker de şey kitlemiyor ki.
Diferansiyel kilidi yok. <laughs>
Evet, o yüzden dolayı. Boş dönüyor iki tanesi. Ufak destek olur o kadar.
Destek yok be. Ne desteği?
Ne desteği asla görmüyorum şu an.
Ana yayın açık değil mi lan? <laughs> Tüh be. Ben unutmuşum. <laughs> Vay arkadaş. Oo, taştan gitmeye korkuyorsan. Oo, Mirza.
Arabayı bozmamak için yoksa.
Aynen aynen.
Biliyorsun Ferhat abi. Ah.
Ya az bir şey vurduk Mirza ya.
Ya.
Ne olacak sanki? <laughs> Çizik çizik ufaklar altlar çizik yani.
Aman da vuruyor. Allah yavaş gel.
Ne yavaş kardeşim. Allah. Oh.
Ne yavaş derken.
Ne yavaş kardeşim, bayılmışım. Ne yapacağım? Yavaş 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 yavaş. Allah. Sakin sakin. Easy boy. Easy boy. Vur. Hadi bak. Hadi bak.
Yanlar mı?
Yanlar tabi lan, ne sandın? Ver gazı. F'ye çek veya F'ye tutmuyor ki arabanın.
Allah!
Yavaştan yavaş, o kadar değil.
Uçuyor çekti.
<laughs>
Durmadı bir anda.
Karadır kaşların derman yazdırır. Can bedenden çıkmayınca diyar kazdırır. Sana bir şey söyleyeyim mi, kötü bir haber?
Nerede?
Yolu hatırlamıyorum desem.
Evet.
Dur bakayım neredeymişiz. Buradan yüksek.
Ne bilmiyorum desem peki.
Ana yolu hatırlamıyorum lan harbiden. Buradan nereye iniyormuş lan? Ana burada şelale var. Bir dakika geliyorum chat. Yolumu hatırla unuttum. Evet dostlar, o otobandan ufak bir gittikten sonra dedim ki o boşluğu göstermeye gerek yok. O yüzden buradan devam edeceğim. Videonun o arasını kestim ben. Ya biraz bir, bir dakika falan bir asfaltta gittik dedim. Asfaltta değil, offroad'a geldik kardeş. Hadi bakayım dedik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakayım Mirza. Yolumuz zor mu? Haberin olsun. Bayağı zor yani. Üstün, üst düzey bir zorluktan gideceğiz. Bir gün olsun bakalım ne olacak. Hadi bakayım. <laughs> Gitsene kardeşim. Aa kaldık mı? Hadi lan. Hadi.
Çekiyor mu?
Hadi. Hadi.
Ve çek.
Hadi aslanım. Oha. Bu araba çok iyi Mirza. Normalde orada arabalar geçmiyor. Harbiden geçmiyor bak. Bir tık fazla iyi ya bu araba.
Oo, burada kesin kaldık ama.
Of.
Gitmiyor. Hadi.
Hadi aslanım. Hadi koçum. Ona lan.
Destek verecektim de biraz yanlış oldu sanki.
Hadi aslanım.
Çıkmıyor ki bu araba.
Bu harita değişmiş bu arada ha. Buralar böyle değil normalde.
Ben çıktım ya. Acemiler düşünsün.
Acemiler düşünsün. <laughs> Yiğitleri falan bu haritada neden oynadı belli oldu ya. Harita değişmiş abi. Harita çok güzel olmuş. Düz devam et. Düz.
Soldan mı?
Düz düz. Düz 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 düz.
Bence soldan.
Harita hep düz.
Tamam güzel.
Yollar falan bayağı güzel gözüküyor şu anda. Lan şu oyuna bir de kirlenme efekti gelecek. Çamur efekti gelecek var ya. Üf.
En büyük eksiği o zaten.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Vallahi tek eksiği o ya oyunun. En büyük eksiği tek eksiği yani. Biz oraya tekte çıkamayacaksın.
Ferhat abi hızlı gel. Hızlı gel evet. Çıkar.
Bak burası o değilmiş lan, dur. Bir tane viraj var. Tamam, bir bayır gelecek az sonra. Oradan çıkmak çok zor. Allah şu çamura bak. <laughs>
Araba güzel gidiyor he.
Güzel güzel.
Hoş.
Tatlı gidiyor harbiden.
Bura, bura mı acaba?
Yok daha var. Geçtik ya da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yoldan atladık ya biz. Orası olabilir. Bir tane viraj var.
Ha, tamam.
Virajlı bir bayır, orada böyle kayıyor arabalar. Fazla kayıyor ama. Allah. Ne biçim zıplıyor lan öyle? <laughs> Büyüyünce çekirge mi olacaksın?
<laughs> Süspansiyon yok arabada, çalışmıyor.
<laughs> İyi çalışıyor, tam tersi. Çekirge olmaya yarıyor. Bak senin arkadan ittiriyorum. Allah yavaş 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 yavaş. Bak burada böyle çaprazdan bakacağım.
Sen yavaş Ferhat abi.
Şu şekilde çıkacağım burada. Mis mis.
Arabanın altında hep vurdum ya.
Aynen kanka. <laughs> Geliyorum geliyorum. Yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok bir şey olmadı. Oh. <laughs> Kardır.
Hadi. O Ferhat abi çok hızlı gel. Sen buradan bahsediyor. Ben.
Aynen.
Allah aşağı düşeceğim.
Araba gaz demiyor. Gaz demiyor. Oha. Bu araba fazla iyi ya Mirza. Vallahi bak. Yürüsene lan duruyor.
Ah.
<laughs> Allah ağır.
Daha hızlı gel biraz.
Ben kaldım lan, sana dokundum. Mirza gel lan önden dokun bana. Sana vurdum ben kaldım.
Önden mi dokunuyor? Bekle geliyorum Ferhat abi. Selamun aleyküm.
Oha oha. Öyle değil lan. <laughs> Oğlum dokun dedim vur demedim. Ne biçim geliyor?
Dokundum mu ufak ya, Allah Allah.
Oğlum dokundun da yani öyle de dokunulmaz yani. <laughs> Paramparça ettin beni burada Mirza. Yürü lan. Dur arkadan vurayım biraz sana.
Yok, yetişemezsin.
Sol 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 ya da düz mü gitsek bu sefer ya? Düz nereye gidiyormuş? Bir dakika hatırlamadım. Bakayım. Gidiyor mu lan bir yere? Yol gidiyor mu? Düz git lan biraz daha. Bir kere de düz gidelim. Devam et. Devam et bak.
Ne diyorum?
Bakalım. Hmm. <laughs> Bir de kapı açıldı. <laughs>
Kapat abi.
Kapatayım dur. Hemen kapatayım. Al kapattım.
Oo Allah. Nere?
Aynen kapandı kanka. <laughs> Çok güzel kapandı. Detaylı kapattırmış. İzlersin videoda.
Cuk oturdu ya.
Ben niye hasar aldım, motor arızası aldım ya. Sana vurunca benim niye motorum bozuluyor ya?
Oo, sağ taraf çok değil. Devam edelim.
Sağ taraf asfalt iniyor.
Evet. Yol böyle ağaçların içinde hoş gibi göründü de.
Bir güzel geldi gözüne.
Evet.
Bu yolun sonunda sağa doğru bir viraj inecek. Sola doğru bir yol gidecek. Sola doğru virajdan git. Ezberlemişim haritayı.
Olmadı.
Lan şu haritayı bir insan niye ezberler ya? Ben niye böyle bir şey ezberlemişim ben ya? <laughs> Bak geldik. Dediğim yere geldik. <laughs> Allah. Oh oh oh.
Teke teke gidiyorum ben ya.
Git git. Bir şey yok, bir şey yok. Daha ileride. Dediğim yer.
Buradan çıkamaz.
Çıkar lan çıkar, buradan nasıl çıkmaz? Oha.
Aha. Yandı. Abi çok derindi burası. Belli oluyor. Aha ben çıkıyorum.
Yani bir şey diyeceğim. Benim araba senden nasıl daha güçlü oluyor?
Allah bilmiyorum ama ben çık.
Ben de çıktım. Ben seni ittim çünkü. Benimki nasıl geçti orada?
Evet fark ettim.
Dizel farkı.
Bilmiyorum vallahi. Olabilir aslında bak. Ama benzinin normalde daha güçlü değil mi?
Bilmiyorum vallahi o kadar.
Ben gene kaldım.
Da
Ha,
şey farkı da var ama benim lastiğim daha büyük ya.
az daha kalıyordu.
on beşe altı taktım ve on altıya yedi taktım.
O da olabilir.
Allah. Yani yol da yol yani. Ha. <laughs> Bayağı tehlikeli yol. Daşmaş var. Oh ne güzel sallanıyor öyle. on numara sallanıyor ya. Kalite.
Az daha taşa çarpacağım.
Devam et kardeş. Oha. Oha o kadar değil. O kadar değil. Bak buraya var ya beş altı kişi gireceğiz.
Ettim ya.
Üh.
Oo.
Tamam beş altı kişilik girmelik yolmuş ha. Sarar. İyi sarar.
Araba pardon. Yol, yolu zaten ezbere biliyorum da. Bakın bu soldan çıkacak mı lan?
Bu soldaki rampadan çıkar mı? Evet, ben de onu merak ettim.
Biz onu geçen burada oynamıştık değil mi? Bir yayında oynadık burada. Bakın çıkacak mı? Normalde arabalar burada zor çıkıyor. Abi hiç şey yok ya. Sanki düz yolda gidiyor ya.
Ya
Araba çok iyi. Fazla iyi. Hiç zevk vermedi bana.
Benimki de
Ben normalde buralarda biraz böyle takılmayı seviyorum. Yani yolda zorlanmasını seviyorum ama ı-ı, çok rahat geldi. Beni sarmadı araba. Hiç zorlanma derken burada kalması da bir değişik oldu yani. Hadi bakayım.
Nerede kaldın abi? Destek ver.
Lan dur lan, aşağı atacağım beni, destek vereyim diğer ayağına. Hadi sağda sağda çıkalım bakalım gidebilecek buradan. Lan dönebilir miyiz? Döneriz.
Sağdan mı?
Ha.
Ben dönerim bak bekle. Evet.
Hadi bakayım.
İkimiz de kaldık sanki.
Battım ben galiba ya.
Aha bak.
Allah. Vur gaz.
Ben aşağı indim. Şimdi dip gaz gelecek.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Gelirsin de. Bize gelse su çok güzel. <laughs> Bizi buraya zorluyoruz ya. Bırak kalalım burada ya. Aşağı atlıyorum ben. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Oha yavaş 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 yavaş. <clears throat> Öldüm ben. Kendine iyi bak Mirza. Bir şey olsa ararsın.
Evet abi bekle geliyorum.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Allah.
<laughs> Her iyi de ayrı bir gelişiyorsun. Oh, evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorum yapmayı, yorumlarınızı da değerli kılmayı unutmayın. Yani kendi yorumlarınıza like atın. <laughs> Değişiklik olsun, videoyu da like atın. Bu kamera açısı ilk defa yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yo, dün de böyle kullanmıştım ama dün bu arka planı yoktu. Dünkü video zaten stoktu. Birkaç gün önce çekmiştim. Zaten videolarda söyledim sürprizim var diye. Hafta sonları paylaşacağım. Aslında cumartesi günü paylaşacaktım. Unutup pazar günü paylaştım. Neyse, yapacak bir şey yok. Mirzacığım teşekkür ettim kardeşimin geldiği için. Çok güzel bir eğlenceli video oldu. Bir dahakine seni banlayacağım.
Her zaman.
<laughs>
<chuckles> Yani çok zaten.
Ay görüşürüz chat. Alamat. Zaten dünkü videoda herkes yazdı ya. Bak kesin yani şu bak. Şöyle bir muhabbet oldu. Abi saçın kesikti, sen niye saçın uzun şimdi falan filan. Ay pardon, saçın uzun nasıl kesildi? Yayında uzadı falan. O muhabbetler yorumlarda bayağı gördüm. Neyse. Hadi bay bay. Görüşürük.